Ya ama bir baktım ki bir şey fark ettim. Yani herkes bilişim, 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 bilişim falan Türkiye, Mürkiye diyor ama aslında kimsenin ettiği, sütlüğe dokunduğu, yerli üretimi desteklediği yok. Böyle gizli anlaşmalar var yani böyle. Yani üretime, yerliliğe, milliliğe yok böyle. Yani e, çok burada anlatmak istemiyorum ama yani böyle emperyalist sermayenin, batılı güçlerin gelip çöreklendiği ve onların elçiliğini, affedersiniz uşaklığını yapan ama hadi gel özgür yazılım, ama gel biz üretelim, ama gel biz yapalım dediği zaman böyle ilgilenilmeyen, alay edilen, beni kovdular. Beni kovdular. Bildiğin, bildiğin bilişim, bilişimdi, özgürlüktü, şuydu, buydu dediler.
Nereden?
Ben böyle yapmayın. Bak dedim, böyle sadece yabancı şirketlerin altına girmeyin. Yerli sermayeyi, küçük firmaları, özgür yazılımı destekleyin. Bu yaptığınız doğru değil. Hey, hey, hey. Yerli ve milli dedik, bizi kovdular. Bilişimin sorunu dışa bağımlılık dedim, bizi kovdular. Neyse, hayır vardır.